Herif bilmem ne etti diye kızma. İslam'ı kimse tahkir edemez. Efendim geliyor lütuf. Mezbahadan et yemiş köpekler gibi gece gelirler, kavga etmişler. Ne oldu? Efendim mahalleye gidiyordum da hiç tanımadığım bana vurdu. Ulan bana niye vurdu? İmam Hasan Efendi'ye niye vurdu? Durup dururken niye yetti? Efendim benim bilmiyorum, kabahatim yok. Bir bakayım kabahati var. Onun için Resulullah'ın nurunu yüzünde tecelli ettirirsen kızmazsın. Zaten kızmak İslam işi değildir. Birine kız, kızma, kızmanın peşinde sabırla, sabır liciliyle, yilcimuhu bil cami kudreti, gemleriyle tutarsan hiddetini, hiddetini. O sabır değil. Sabır, karşındakini hiddet ettin, aman sabır, o sabır değil. O frene basmak demektir. Şey gidiyor, bak yuvarlanacak, frene bas. O kendin için. Sabır, karşındakinin bütün edepsizliğine karşı hilmi, şefkatle bakabilir. Sabır. Mübarek Resulullah'ın Uhud Harbi'nde dişleri kırıldı da ellerini kaldırmış. Ya Rabbi sen bunları affeyle. Ne yaptıklarını bilmiyor diyor. Bunu ancak işte Allah'ın Resulü söylüyor. Anlatırken bir aralık yerde karıncalar vardı. Büyük şey. Hazreti Ayşe valide bacaklarından yukarı dizlerine kadar karıncalar toplanmış. Farkında değil mübarek kadın. Çünkü nasıl nasıl farkında olur ya, Resulullah konuşuyor ya. Salmışlar. Derken o karıncalardan bir tanesi ısırıyor. Dinlerken Hazreti Ayşe valide şöyle bir yap. Yine dinliyor. Resulullah demiş ya Ayşe ne oldu? Ya Resulallah ne meleği demiş. Karıncalar demiş ayağıma çıktı demiş. E, hepsi mi ısırdı ya Ayşe demiş. Yok ya Resulallah bir tane. Sen kaç tanesini öldürdün?
Ya bunda dersi ibret var. Bunun aksi de cari. Nasıl aksi de cari? Bakarsın celali ilahi tecelli edecek, zelzele olacak. Bir Müslümanın birisi kendi, demin dedim ya hani bir şey var, küp var, içinde manevi ölçüler ve aletler var. Ha oradan bir sismografı vardır dedim. Zelzeleyi evvelden haber verir bizi. Şey, sismograf olduğu zaman üniversite sismografı değil bu. Ya bir sıkıntı gelir. Secdeye kapanır, ya Rabbi. Burada ümmeti Muhammed var. Sen bilirsin ya Rabbi. Sen bilirsin. Zelzele olur, hiçbir burun kanamaz. İşte orada o aletlerden çok var. Ne aletler? Ne aletler? O aletlerim, o aletlerim. Nasıl? Gülmeyle ağlamak arasındaki sır köprüsünü bul. Efendim sen biliyor musun? O sana ne? Bilirim bilmem. Ya bilirim ya bilmem. E bana da ver. Yağma yok. Öyle yağma da yok. Bilsem zaten yazar satarım şimdi. Para kazanmak zor. Bilmem akrep nuskası, bilmem ne nuskası, kıyamet diyorsun. Ama akrep nuskasını satan, satan herif akrebidir. Dünyada iyi insan tükenmez aziz cemaat. Her zaman var. Bu gibiler gönülden konuşurlar. Doğruluk onların şiarıdır. Zaten doğruluk gönlün konuş. Gönlün konuşması nedir? Nur-u Muhammedi'nin olduğu yerden geçti mi lakırdı, süzülür. Puhtayı Resulullah'ta erir. Bakırla altını puhtaya koyduğun zaman bakırla maden birbirinden ayrıldı. Onun için gözün göremediği, kulağın işitemediği, burnunun alamadığı kokular, hadiseler, sesler var.
Bunları kalp gözü taşıyan insanlar görürler, duyarlar ve koklar. Bu gibiler gizli değildir. Nerede gizlidir acaba? Mağarada mı? Yok, yok, yok. Ayna olmadan insan kendini göremez. Eline bak, göremez. Kendini görmen için aynaya lüzum vardır. Kendindeki kokuyu almak için sana senin kokusunu, kokunu aksettirecek aynalar var. Kulağa vuracak, güzel sesler duyuracak, aksi seda yaptıracak insana. Bak, sesini duyamıyorsun. Kulağını koyduğun zaman o zaman değil, değil. Bu da bir ay. Gülmekle ağlamak arasında da bir ayna. Orada kendini görürsün. Bu lakırdıların manası çok incedir aziz cemaat. Bu söz herkesin söylediği sözler. Söylenmeyenlerin veya söylenemeyenlerin esrarı bu söylediklerimde gizli. Anladınız mı? Söylenmeyenlerin veya söylenemeyenlerin, dili yetmeyip de söylenemeyenlerin esrarı şimdi söylediklerimde gizli. Bu sözler kalp gözü olanlara sırrı marifet sürmesi çekmek istiyoruz, gözlük veriyoruz demektir. Bunu anlayan anlar. İçinizde boş adam yok ya, hepiniz dolusunuz. Dolu ama iyice konserve kutusu gibi kapalısın. Açacağınız yok elin. Konserve kutuları bak hele. Yok keserle vursa, ulan bu getirdi karı çiviyle vurayım derse vurur çivi o tarafa vurur. Ol. Onun güzel açacağını bulur. Taş yanmaz bilirsiniz aziz cemaat. Taş, taş. Taşı ama ateş yakar. Taş çok sert. Ateş ama çok yumuşaktır. Taşı su dele. Taş katıdır. Su ise ilahi. Kireçtir. Su da tutur. Fakat su kireci. Bak neler gizli dünyada.
Her, her an Allah'ın yedi kudretinde olduğunu ikrar edebilmek için bunu düşünmek lazım. İhlas işte budur. Bunlar bir nevi tarif. Şu şöyledir, bu böyle. Açıklanamaz. Çünkü rububiyet sırrının demin dedim, ifşası küfürdür. Şimdi şuradan öyle şeyler var ki bunlar söylese, söylense bilsem de söylesem ya kanun beni tevkif eder, anlaşılmaz güçtür o.